Merhaba, Şubat'ın son programıyla karşınızdayız. Dünyadan seçtiğimiz haberlerle başlıyoruz.
Ukrayna'nın devrik Cumhurbaşkanı Yanukoviç hakkında yakalama kararı çıkarıldı. B B C'nin haberine göre Ukrayna İçişleri Bakanı eski Cumhurbaşkanı'nın görüldüğü yerde tutuklanacağını duyurdu. Parlamento devlet başkanına ait yetkileri geçici olarak meclis başkanına verdi. Hapishaneden çıkan eski başbakan Timoşenko ise başbakan olmak istemediğini açıkladı.
El-Kaide'nin eski lideri Usame Bin Laden'e yakın olduğu bilinen Ebu Halid el-Suri, Suriye'nin Halep kentinde bir intihar saldırısında öldürüldü. Saldırıyı üstlenen olmasa da şüpheliler arasında Irak Şam İslam Devleti ismi öne çıkıyor.
İzlanda'da koalisyon hükümeti Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusunun resmen geri çekilmesine karar verdi. Geçen sene göreve gelen koalisyon hükümeti Avrupa Birliği üyelik sürecini askıya almış, müzakere sürecine devam edilip edilmemesi kararı için de referanduma karar vermişti. Suriye'ye yapılan insani yardımlarla ilgili olarak Avustralya, Ürdün ve Lüksemburg tarafından hazırlanan karar tasarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu tarafından kabul edildi.
Kararda Suriye'nin her yerine insani yardımların ulaştırılmasına izin verilmesi, çatışmaların derhal durdurulması, kentlerdeki kuşatmaların kaldırılması, hava saldırılarının sonlandırılması, okul ve hastanelerin asker ve silahtan arındırılması isteniyor.
Şimdi de sıra Türkiye gündeminden seçtiğimiz haberlerde. Benden duymuş olmayın ama B D P'nin önerdiği paketle MİT yasası öne çıkan konular.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu, Brüksel'de yaptıkları temasların iyi geçtiğini söyledi. Avrupa Birliği yetkililerinin özellikle internet, H S Y K ve MİT yasaları üzerinde durduğunu belirterek, hiç şüphe yok ki A B Türkiye'deki gidişattan özellikle yasaklar ve erkler ayrılığı konusunda öteden beri rahatsız dedi.
Yerel seçimler yaklaşırken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için sıra dışı bir aday ortaya çıktı. Şafak Başkan lakabıyla tanınan Şafak Tanrıverdi sıra dışı bir kampanya ve söylemle bu yarışa katılıyor. Her yere retro, her yerde retro. Hedef bin dokuz yüz altmış üç, Hayberay, Üsküdar Reykjavik, te buradan te oraya şeklinde ilginç vaatleri olan Şafak Başkan, komik videolarla sosyal medya üzerinde gittikçe artan bir kitleye sahip. Çağdaş Hukukçular Derneği yöneticisi ve dokuz avukatın tutuklandığı soruşturma kapsamında Halkın Hukuk Bürosu'na yapılan polis baskınının videosu yayınlandı.
on sekiz Ocak iki bin on üçte bürolarında on bir çelik kapı var, evrak yakıyorlardı, sahte kimlik var şeklinde açıklama yapılan baskının ortaya çıkan videosunda ne bir evrak yakma görüntüsü ne de kapılar var. Baskında tutuklanan dokuz avukattan beşi hala cezaevinde.
Çeşitli internet sitelerinde yayına verilen ses kayıtlarında on yedi Aralık operasyonunun yapıldığı sabaha ve ertesi güne ait kayıtlar var. Evdeki paranın nasıl sıfırlanacağı üzerine konuşmaların yapıldığı bantta çok sayıda iş adamının da adı geçiyor.
Başbakanlık, montaj kasetlerle hukuk içinde hesaplaşılacağını söylerken muhalefet partileri eğer bu kasetteki konuşmalar doğruysa hükümet meşruiyetini tamamen yitirmiştir dediler.
on yedi Aralık'tan bu yana yaşananların nedenlerinden biri olarak görülen dershanelerle ilgili düzenleme Milli Eğitim Komisyonu'ndan geçti. Çarşamba günü genel kurulda görüşülmeye başlanan düzenleme ile ilgili Komisyon Başkanı'nın ve C H P'den Nur Serter'in görüşlerini aldık.
İki yönlü bir çalışma yürütülüyor. Bir taraftan dershane ihtiyacını ortadan kaldıracak bir sınav sistemi. İkincisi de onları dönüştürerek bu piyasa kaynaklı rekabetçi velileri teşvik eden çocuklarını göndermeleri için ve onların bütçeler üzerine bir yük oluşturan husus devreden çıkartılmış oluyor. Dershaneler özel okullara dönüştürülmesi için teşvik ediliyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin son günlerde özellikle on yedi Aralık'tan sonra gündemde olan cemaatle hesaplaşma amacına dönük hazırlanmış bir yasa. Yasayla iki temel e, konu üzerinde e, yeni bir çalışma başlatıyor e, iktidar partisi. Bunlardan bir tanesi dershanelerin kapatılması, ikincisi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın Müsteşar ve Talim Terbiye Kurulu Başkanı dışında tüm yönetici kadrolarının görevlerinin yasayla birlikte sona erdirilmesi ve dolayısıyla yeni bir kadrolaşmanın önünün açılması. Tabii dershanelerin e, kapatılmasında kamuoyuna e, dönüşümdeki dershanelere, yani okula dönüşecek dershanelere büyük imkanlar tanınacağı ifade edilmişti. Arazi, bina tahsislerinden ve burada öğrenim görecek öğrencilere yapılacak yardımlardan, dershane öğretmenlerinin özlük haklarının devam ettirileceğinden. E, yasada bunların hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Dershaneden dönüşecek olan okullara, normal özel okullara sağlanan e, ekonomik imkanların dışında bir imkan sağlanmıyor. Dershane öğretmenlerinin e, devlette e, kadrolara geçirileceğine ilişkin hüküm de pek çok koşula bağlanmış. Örneğin kırk yaşından sonrakiler kapının önüne konuluyor. E, diğerleri ile ilgili olarak da e, işte en az altı yıl sigorta primi ödemiş olmak koşulu getiriliyor.
Bunlar en ilginç olanı K P S S'ye girmiş olma kay-, koşulu aranmaksızın sözlü sınavla devletin öğretmen kadrolarına atanabiliyor ki bu üç yüz bini aşkın öğretmen atama beklerken ve K P S S'ye girmiş olarak atama beklerken ne kadar büyük bir haksızlığın ve huzursuzluğun kapısının açılacağının da işaretini veriyor.
Gündemdeki en can alıcı konulardan biri de AK Parti tarafından getirilen yeni MİT yasa teklifi. Görüşmeler sert geçse de teklif komisyonda kabul edildi. Açalım bakalım nedir bu yeni Milli İstihbarat Teşkilatı yasası?
MİT mensuplarına Başbakanın özel bir görevi ifa etmek üzere görevlendirdiği kişiler de dahil ediliyor.
Ayrıca hem MİT mensupları hem de bu özel görevlendirilen kişiler özel yetkili savcıların ve ağır ceza mahkemelerinin kapsamı dışında bırakılıyor.
MİT'in dinleme yapması için onay kararının ağır ceza mahkemelerinden oy birliğiyle alınması gerekirken yeni yasayla bu onay tek hakimin kararına bırakılıyor.
MİT'in yurt dışı operasyon yapmasına ilişkin açık ifadeler olmasa da Bakanlar Kurulu'nun verdiği her türlü görevi yapar ifadesiyle yurt dışı operasyonların önü açılmış oluyor.
MİT belgelerini yayınlayanlar hakkında da üç yıldan dokuz yıla kadar hapis cezası getiriliyor.
AK Parti tarafından getirilen bu yasa teklifine muhalefetin eleştirileri oldu.
C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, interneti Cemalettin, yargıyı Bekir, istihbaratı Hakan üzerinden kontrol etmek istiyor Başbakan. MİT'e verilen yetki devlet içinde devlet olma anlamına geliyor, dedi.
M H P Milletvekili Özcan Yeniçeri ise amaçlardan birinin emniyet istihbaratını istikrarsızlaştırarak MİT'i etkin duruma getirmek olduğunu söyledi.
Geçen hafta AK Parti tarafından getirilen yeni demokratikleşme paketini açmıştık. Bu hafta ise B D P'nin bu paketle ilgili önerilerin yer aldığı bu paketi inceliyoruz.
T C K'nın iki yüz yirminci maddesi değiştirilerek örgüte üye olmamakla birlikte üye sıfatıyla cezalandırmayı öngören hükümler çıkartılacak. Benzer bir düzenleme içeren T C K'nın üç yüz on dördüncü maddesi yürürlükten kaldırılacak.
Davaların nakli ancak taraflar veya yakınları açısından ağır, ciddi ve yakın somut bir tehlike oluşturması halinde mümkün olacak.
Katalog suç uygulaması kaldırılacak. Tutuklama sebepleri arasında yer alan kuvvetli suç şüphesi kriterlerine nesnel olguların da yer alması eklenecek.
Tutuklulukta en uzun süre üç yıl olacak. Adli ve siyasi hükümlüler için infaz süresi beşte iki olacak. Sadece gizli tanık beyanına dayanarak hüküm kurulmayacak.
Müdafinin dosyayı inceleme yetkisine getirilen sınırlamayla terör suçlarına özgü infaz uygulaması kaldırılacak.
Hasta hükümlülerle ilgili sadece Adli Tıp Kurumu değil, tam teşekküllü hastaneler de rapor verebilecek.
Dinleme kararlarını sadece mahkemeler verebilecek. Dinlenecek kişinin kimliği açıkça yazılacak. Dinleme süresi olağan durumlarda iki ayla, olağanüstü durumlarda üç ayla sınırlandırılacak.
Ortam dinlemelerinde de dinlenecek kişilerin açık kimliği belirtilecek. Bu dinleme en fazla üç hafta olacak.
Seçim barajı kaldırılacak veya yüzde üçe düşürülecek ya da beş seçim bölgesinde birinci olan parti barajı geçmiş kabul edilecek.
Geçen hafta yasalaşan yirmi iki maddelik demokratikleşme paketinin çözüm sürecine etkilerini ve kendi önerilerini B D P Grup Başkan Vekili İdris Baluken'e sorduk.
Bizim e, beklentimiz şuydu: özellikle Kürt meselesi kapsamında Kürtlerin bir halk olarak tanınıp tanınmaması, bir halk olarak tanınıyorsa gerekli olan e, yasal ve anayasal haklarının e, iadesi konusunda gerekenin yapılıp yapılmamasıydı. Çözüm sürecinin devam etmesi için e, dört önemli kriter belirlemiştik. E, bunlardan birincisi anlamlı e, derin müzakere aşamasına geçilmesi. Bir diğer önemli husus e, yasal statü, sürecin e, hukuki zemininin oluşturulmasıydı. Bu konuda partimize hazırladığı bir toplumsal müzakere ve barış yasası da Meclis Başkanlığı'na sunuldu. E, hazırlanan bu demokratikleşme paketinde e, müzakere sürecini yasal statüsünü sağlayan bir düzenlemenin de olmadığını e, görüyoruz. Bir diğer önemli konu Sayın Öcalan'ın belirttiği sekiz e, komisyon, sekiz başlık e, altında bazı çalışmaların yapılmasıydı. E, ve son olarak da e, müzakere ve çözüm süreci için bu süreci takip edecek bir üçüncü gözün, bir gözlemci heyetinin oluşturulması gerektiğini ifade etmiştim. Bahsettiğim bu dört kriter çözüm sürecinin de güçlenmesi, desteklenmesi açısından son derece önemliydi. Ama e, maalesef A K P'nin hazırladığı demokratikleşme paketinde çözüm sürecine güç katacak bu düzenlemelerin de olmadığını görüyoruz.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin Şubat toplantılarının tutanakları mutfakta toplandı. Ortak paydaları çıkarıldı. Şimdi T K M M Şubat ayı ortak payda raporu.
Genel seçim öncesinde de yaptığımız anket çalışmasını yerel seçimler öncesinde de uygulamaya koyduk.
Önce her il katılımcılardan yazılı olarak belediye başkan adaylarından on isteğini topladı. Öncelik sırasına göre puanlandırılan bu listelerden her ilin on istek ortak paydası derlendi ve bu listeler mutfakta bir araya geldi.
Mutfak, illerin on istek ortak paydasını bir araya getirdi ve Türkiye'nin on isteği ortaya çıkarıldı.
bir. Belediye bütçesinin şeffaflaşması, belirli periyotlarla kamuoyuyla paylaşılması, katılımcılık ve hesap verebilirliğin yönetim ilkesi olarak benimsenmesi. iki. Altyapı ve raylı sistemler başta olmak üzere toplu taşıma yatırımlarının arttırılması, trafik ve otopark sorununun çözümü. üç. Park, bahçe, kütüphane, meydan ve bunun gibi kamusal alanların arttırılması. dört. Kentsel dönüşüm ve imar planlarının tartışmaya açılarak ve paydaşların görüşlerine başvurularak uygulamaya konması. beş. Şehir temizliğine önem verilmesi, yeşillendirme çalışmalarının yapılması. altı. Dezavantajlı grupların sosyal yaşama katılımı için projelerin üretilmesi, pozitif ayrımcı şehircilik politikalarının hayata geçirilmesi, kadın sığınma evlerinin açılması.
yedi. Sivil toplumun desteklenmesi, kent yönetimine paydaş kabul edilmesi. sekiz. Kültürel varlıkların açığa çıkarılması, korunması ve turizmin teşvik edilmesi. dokuz. Sosyal ve kültürel faaliyetlerin arttırılması ve desteklenmesi. Ve on. Yoksulluk ve işsizlikle mücadele, yeni istihdam alanlarının yaratılması.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Şubat ayında sivil toplum belediye başkan adaylarıyla buluşuyor temasıyla toplandı. Peki adaylar ve sivil toplum buluşabildi mi? Toplantılar on sekiz ilde gerçekleşti. yirmi beş il belediye başkan adayı ile on sekiz ilçe belediye başkan adayı toplantılara katıldı. yedi yüz on beş izleyici vardı. Meslek odaları yüzde yedi nokta yedi, sendikalar yüzde on dört nokta yedi oranında katılım gösterdi. Dernek, vakıf, girişim olarak katılım ise yüzde yetmiş yedi nokta üç oldu.
Aslında biz özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarını yan yana getirmek istiyoruz. Uygar ülkelerde alışıldığı şekilde onlara sorular yöneltmek ve aynı soruya verecekleri farklı yanıtları yan yana dinlemek istiyoruz. Amerikan seçimleri öncesinde Obama ile Romney nasıl C N N'de yan yana gelip halktan gelen soruları ikişer dakika içinde yanıtladılarsa aynı şeyi illerimizde uygulamak ve bunu bir gelenek haline getirmek istiyoruz. Bu olgunluğun ve üslubun hakim olması çabamızda basının desteği de son derece önemli.
Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.